Muhterem efendim, farklı vesilelerle yaşadığımız sıkıntıları sürekli dile getirmenin insanlarda ümitsizlik oluşturabileceğini ve kadere rıza göstermeme gibi tehlikeli durumlara sebep olabileceğini buyuruyorsunuz. Bazen dertleşmek kabilinden de olsa kendi aramızda yaptığımız konuşmalar bu kategoriye girer mi? Bu tür tehlikeli bir duruma düşmemek için nelere dikkat etmeliyiz?
Üsluba dikkat etmek lazım burada. Bunu bir meseleyi müzakere edersiniz, dertleri analiz edersiniz, üzerinde durursunuz. Bunlardan sıyrılma yolları araştırırsınız. Çok tasvir etmeden, zihinlerimizi o mevzuda mağlup duruma düşürmeden bu mevzuda o zaman o türlü şeyleri dillendirmede bir mahsur olmayabilir. Ama bir de puf puf etme mevzu var yani. Hani çok Türkçemizde insanlar çokları kullanırlar, gafiller, belki bazen müminler de. Hep gelip beni buluyor bu belalar. Ne ettim ki bu başıma geldi benim falan gibi şeyler. Bunlar kadere taş atmadır, musibeti ikileştirmedir, gayretullah'a dokunacak şeylerdir. İmtihanı kaybetmedir bunlar. Allah karşısında imtihanı kaybetmedir. Mesela mezalim yapılıyor yani işte bunu görmezden gelemeyiz. Dünyanın değişik yerlerinde oturmuş bir sistem, bu sistem tahrip edilmek isteniyor. Oturup bunu görüşmek lazım. Görüşürken de bu işin içinden sıyrılma yolları, alternatif yollar araştırılması lazım. Bu türlü Cenab-ı Hak izzet ve azametine perde yaptığı esbaba riayet ederken müsebbibül esbabı nazardan dur etmemek lazım. Dua, tazarru ve niyaz yani. Başımızı yere koyduğumuz zaman akrabu ma yekunul abdü min rabbi fehuve sacid. Allah'a en yakın olma hali. Bence orada dileyeceğimiz şeyler o olmalı yani. Belki tabiatımız icabı bizim ufkumuz, marifet ufkumuz itibariyle o büyük zatların dediği gibi diyemeyiz yani. Bir Hazreti Ebu Bekir gibi, bir Hazreti Üstad gibi diyemeyiz. Gözümde ne cennet sevdası ne cehennem korkusu. Fakat o esnada onları bile tali mülahaza haline getirmek lazım.
Şu anda mazlumin, mağdurin, mahcurin, mevkufin, mahrumin, mazulin, muhtefin, farin, bir sürü kategoride ele alacağımız insan var. Ve bu fertlerden her birleriyle bazen bir aile, iki aile, üç aile alakadar olur. Onların işlerine kan damlarken biz o meseleyi dert edinmiyorsak onlardan olamayız. Men lem yehtemme, çok iyi bildiğiniz hadis-i şerif, men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların dertlerini onlarla paylaşmayan onlardan değildir. Nefsi, lafsi mülahazalarımız hep bu istikamette olmalı. Bu işten sıyrılma, yani sebeplere riayetin yanı başında. Fakat sebeplere riayette de kusur etmemek lazım. Öyle olsaydı insanlığın iftihar tablosu, zaferlerinde, hareketlerinde hep böyle gökten, mesela işte Bedir'de kendim gidip savaşacağımı orada Mescid-i Nebevi'de otururdum. Allahümme eskit aleyhim kisefen mines semai. Lut'u helak ettiğin, Lut kavmini helak ettiğin gibi, Ad kavmini helak ettiğin gibi öyle. Öyle değildi orada. Bir erkan harbi olarak aynı zamanda bir kumandan olarak gerekli olan strateji neyse o belirleniyor. Ona göre tabiyelenme oluyor, ona göre mevzilenme oluyor. Fakat gördüğünüz gibi orada, Siyer'de gördüğünüz gibi Cenab-ı Hakk'a tazarru ve niyaza da hiç kusur edilmiyor yani. Dua dua yalvarıyor orada Cenab-ı Hakk'a. Ondan sonra olacak şey oluyor. Diğer bütün tavır ve davranışlarında da aynı şeyi görmek mümkündür. Rehber kül, muktedai ekmel bizim için. Her halinde ona iktida etmekle mükellefiz. Sebeplere riayet etmeli. Fakat sonucu yine Cenab-ı Hak'tan beklemeli. Herkese Müslümanlığı sevdirmeyi düşünürsünüz. Fakat kalkıp orada da yani bunca böyle dil döktük, bunca temellukte bulunduk. Hala niye inanmıyor bu insanlar? İnneke la tehdi men ahbebt velakinnallah yehdi men yeşâ. Allah kimi dilerse ona hidayet eder. Hani Celaleddin Harzemşah'ın sözünü mektubatta kaydediyor. Ben Allah'ın izniyle savaş etmekle mükellefim. Hidayet etmek veya etmemek Cenab-ı Hakk'ın şen-i rububiyeti, o vazifesi diyor. Mukabele mülahazasıyla ifade ediyor. Ben vazifemi yaparım, vazife ilahiye yani şen-i rububiyetin gereğine karışmam. O bana benden yakın, bize bizden daha yakın.
Evet. Şah damarından daha yakın her şeyi görüyor. Evet. O zaman işi kusursuz, arızasız yerine getirme, orada fevkalade dikkatli olmanın yanı başında aynı ölçüde neticenin hasıl olması bizim elimizde olmayacağını, Allah'ın yaratmasıyla olacağı mülahazasını da hatırdan dur etmemek lazım. Yani gördüğünüz gibi bunların hepsini birden nazarı itibar almak lazım. Bu fasıllardan birinde hata ettiğimiz zaman diğerlerinin tesirini de kırmış oluruz. Yani bir taraftan meseleyi, derdin analizini yapma orada, ondan sıyrılma yol yöntemleri, alternatif yöntemler bulmaya çalışma, o mevzuda meşru sebeplere başvurma, meşru hedefe ulaşmak için sadece meşru sebepleri kullanma, oraya ulaşmaya çalışmak için yalan söylememe, iftira etmeme demek yani bu mevzuda. Yoksa hani karşı tarafı o mevzuda stratejilerinizle, taktiklerinizle şaşırtma, bu gayrimeşru sebep sayılmaz. Öyle olsaydı Nuayman'ı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyze'yi Nadır'a, Nadır'ı Kureyze'ye, onu efendim Kaynuka'ya, onu Hayber'e filan böyle bir yönüyle düşürmezdi yani. Bir de şaşırtma mevzu oluyor. Yani her defasında şaşırtıyor bu. İşte hud'a dediğimiz şey de odur yani. Onun yaptığı şeyler budur. Bunları yapmama demek değildir. Ama yalan, tezvir, kandırma, iftira bir yönüyle insanları satın alma, peyleme filan, bunlar gayrimeşru şeyler, yollar, yöntemler. Cennete girme mevzu bile olsa bunlar kullanılmamalı. Gayrimeşru yöntemler kullanılmamalı katiyen. Evet. Dinin emirleri bu şekilde eğer bize emrediyorsa, bunlara amirse bence bunların bütününe birden riayet etmekle mükellefiz. İşimize geldiği yerde uyarız, işimize gelmediği yerde uymayız. Bir yerde çok korkunç bir inhiraf yaşarız, bir yerde öyle hassasiyet gösteririz. Bir yerde meselenin iddiasını yaparız, fakat beri tarafta canını okuruz filan. Bu diğer pozitif şeylerin de tesirini kırar.
Muhterem efendim, içtimai hayat içerisinde günaha düşmemek bu denli zor olduğu halde kulluğumuz adına disiplinli bir hayat yaşama nasıl mümkün olabilir? İzahını lütfeder misiniz?
Disiplin dediğimiz şeyler aslında dine ait kurallar hassasiyetle yaşanıyorsa bir yerde. Fakat bazı şeyler var ki Belki o mevzuda dinde nasların böyle dar bir ibare ile delalet etmediğini görürüz. Disiplinli yaşamayı düşünürüz, haramı haram biliriz, helali helal biliriz, şüpheli şeylerden uzak durmaya çalışırız. Fakat normal hayat şartları içinde öyle yerlerde bulunuruz ki, yani bizim o meseleleri nazari olarak öyle kabul etmemiz orada yetmeyebilir. Evet. Şimdi o mevzuda esasen açılma alanımızı onun çizgilerini kırmızı çizgilerle belirlemek lazım. Bir yani. Bir ikincisi, öyle bir deşarja karşı da esasen şarj olabileceğimiz yerler olması lazım. Yani gündüz dükkanıma gittim veya iş yerime gittim veya hayat birimi itibariyle bir birim içinde bulundum. Siz bunları düşünün. Burada benim esas kafamda böyle kurduğum, kurguladım demeyeceğim çünkü o değersiz. Kurduğum, planladığım şeyler burada pek korunamadığını görüyorum yani. Orada kırılmalar yaşıyorum. Hemen böyle akşam yeniden şarj için esasen öyle bir eve gitmeliyim ki hakikaten orada tepeden tırnağa yeniden dolmalıyım. Yani gündüzümde belki hani sisli dumanlı bir hava, onu da yine hizmet mülahazasıyla hayatın gerekleri çerçevesinde yaptım. Ama evime döndüğüm zaman veya işte bir eve döndüğüm zaman, bir mekana döndüğüm zaman orada gündüz orada yitirdiğim bir yönüyle renk atmasına esasen solmaya sebebiyet verdiğim şeyleri yeniden telafi etme burada. Bir yerde telafi etmeli. Şimdi hani bunları açıktan açığa Kur'an'ın, sünnetin naslarında bulamayabilirsiniz. Ama belki değişik şeylere irca imkanı da olabilir. El mer'u mâ men habbe. Bu açıdan bir de böyle tali derecede esasen bu koruma seraları oluşturmak lazım. Siyanet alanları oluşturmak lazım. Şarj alanları, dolma, doyma alanları, itminan alanları oluşturmak lazım. Yoksa hani hizmet ediyorum, ben böyle her alanda bulunabilirim, hayat her birimde bulunabilirim dediğimiz zaman şu bahsettiğim hususlar söz konusu değilse orada farkına varmadan çok kırılmalar yaşarız. Ve her günah bir ikinci günaha çağrıdır, davetiyedir. Kalpte bir leke meydana gelince o leke ikinci lekeye bir davetiye çıkarır. Üçüncü leke olur. Kur'an-ı Kerim ifadesiyle tab olur, hatm olur. Hafizanallah. Men erade buhfatel cenne felyelzemil cema'a.
Mutlaka üç dört insan her zaman bir araya gelmeli, taati efkarda bulunmalı. Konuşmalarını sohbeti cananla kafiyelendirmeli veya tamamen mazmunu onun üzerinde oluşturmalı. Allahu Ekber deyip kafiyesini koymalı, öyle ayrılmalı orada. Evet. Belki Hasan Basri muhasibi gibi böyle çok hassas davrananlar, çarşıya çıktığınız zaman gözünüzü kapayın, bakmayın. Kullil müminine yaguddu min absarihim ve yahfazu furucehum. Eğer kapayamayacaksanız çarşıya pazara çıkmayın. Fakat hizmet toplumun içinde olmayı gerektiriyorsa şayet, burada o tercihte halvetilik yerine celvetiliği tercih etmek iktiza ediyor. Şu anda Türkiye'de tutup içeriye atma gibi bir şey yoksa şayet. Evet, bunların hepsi uzmanlık istiyor, müzakere mütalaa istiyor. Gör zahidi ki mürşid olayımdır, Kıtmir gibi. Dün mektebe gitti, bugün üstad olayım der. Evet, ondan olmaz. Hemen yarın mürşid olunmaz. Evet. Hemen böyle iki gün mektebe gitmekle aynı zamanda üstad olunmaz. O mektepte senelerce diz çürütmek lazım. Öğrenme diz çürütmesi, öğretme diz çürütmesi, öğrettiğin şeylerin karşı tarafta makes bulma diz çürütmesi, kusurlarını görme diz çürütmesi, yanlışları tavsiye etme diz çürütmesi, o zaman doktora yetmez, doçentlik yetmez, profesörlük yetmez. Ort profesör olmak lazım ki dün mektebe gitti, bugün üstad olayım değil. Üstad olma mevsimi gelince üstad olayım. Belki o zaman bile ben layıkıyla bu işi yapamadım. Keşke hakikaten bu cendereden tam geçmiş insanlar gelse bu misyonu eda etselerdi. Akşam kaçta oluyor?
Otuz altı geç efendim. Beş otuz altı geç.
Ben şey yapıyorum biraz.